Kesme motoru çalıştırma ve ilk çalıştırma ve kurulum. Ya zaten biz zinciri falan takmıştık da onlar bilinen şeyler. Benzin ayarını gösteriyorum. 20-50 yağ kullanıyorum ben. İki zamanlı yağlara pek güvenmiyorum. 20-50 sentetik yağ. Bunun ayarı şurayı bu şekilde yağ ile dolduruyoruz. Şu kısma da benzin koyacağız. Bu ölçü 1 litreye 40 gram ayarına geliyor. 1 litreye 40 gram ayarına geliyor. Şu şekilde. Gram ayarında ölçümüz. Şu iki kapağı da kapatıyoruz. Evet, şimdi yağın karışımını sağladıktan sonra bunu büyük bidonda yapmıyoruz. Küçük bidonda yapıyoruz uygulamayı. Durduruyorum. Evet. Çalıştırma ayarlarımız biraz kesintiye uğradı ama evet, gördüğü gibi 1 litre 40 gram oranında benzinimizi ayarladık. Şuradan etrafa dökmeden depomuza dolduruyoruz. Şu an bu motor sıfır olduğu için ilk çalıştırmada jikle yapacağız. Evet. Buraya koyduğumuz benzinli yağ. Burası da sadece yağ. Burası zinciri yağ alıyor. Zaten üzerinde yağ işareti var. Buna dikkat edersiniz. Biraz fazla koyduk. Neyse şuraları yağlasın bari.
Öyle öyle. Aman aman. Babam yatıyor vallahi sıcakta. Bir o yana bir bu yana. Öyle hani öyle.
Evet, motorumuz sıfır olduğu için dediğim gibi cikle yapacağız. Cikle kısmı şurası. Şu start stop, bunu açıyoruz. El freninin kilitli olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şurası. Ondan sonra bunda easy start olduğu için ipi rahatça çekebiliyoruz. Yere alsak iyi olacak. Evet, masanın üzerinde biraz zorladığı için aşağı aldım. Şu şekilde cikle çekip, evet, tır sesi duyduktan sonra cikleyi kapatıyoruz. Gayet güzel, mükemmel. Şu an motor benzin aldığı için cikleye tekrar gerek yok. İlk çalıştırmada cikleye ihtiyacımız oluyor. Şu an start düğmesini açıp direkt ipi çekerek çalıştırabiliriz.